1700 yıl boyunca bir papanın İznik'e, hatta Anıtkabir'e gelmesinin yasaklandığı söyleniyor. Peki bu gerçekten oldu mu? Bu yasak ne zaman, kim tarafından konuldu? Ve Fatih Sultan Mehmet'in adının neden bu tartışmanın ortasında geçtiğini hiç düşündünüz mü? Bugün tarihin sisli koridorlarında dolaşıp gerçeği buluyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Son yıllarda sosyal medyada şu cümleyi sıkça duyabilirsiniz. Papa 1700 yıldır İznik'e giremiyor. Fatih Sultan Mehmet izin vermedi. Kulağa destansı geliyor, değil mi? Ama işin aslı tam olarak öyle değil. İznik, Hristiyanlık tarihinde çok önemli bir yer. Çünkü 325 yılında İmparator Konstantin burada birinci konsili topladı. Hristiyanlığın temel kurallarının belirlendiği yer burasıydı. Zamanla halk arasında Papa'nın İznik'e gelmesi yasaktır diye bir inanış oluştu. Bu söz yüzyıllar boyunca kulaktan kulağa yayıldı, büyüdü ve bugün karşımıza bir efsane olarak çıktı. Ancak gelin görün ki tarihte böyle bir yasak hiç olmadı. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde Avrupa'da büyük bir şok yaşandı. Bu fetih, papalığın siyasi gücünü zorlayan bir olaydı. Papa o dönemde sürekli şöyle çağrılar yapıyordu. Hristiyan dünyası birleşsin. Osmanlı genişlemesini durduralım. İşte Fatih'in papalığa karşı temkinli davranmasının asıl nedeni buydu. Ama şunu özellikle söyleyelim. Fatih Sultan Mehmet hiçbir zaman "Papa şu şehre giremez, İznik'e adım atamaz" gibi bir karar almamıştır. O, papalığın siyasi gücünün Osmanlı içinde artmasını istemiyordu. Yani mesele mekan değil, güç dengesi meselesiydi. Peki bu efsane nasıl doğdu? Birinci İznik'in konsil şehri olması onu zaten kutsal bölge haline getirdi. İkinci yüzyıllar boyunca papalık Osmanlı topraklarına resmi ziyaret yapmadı. 3. Bu uzun süreli yokluk halkın dilinde yasak gibi anlatılmaya başlandı. 4. Zamanla efsane büyüdü, isimler eklendi ve sonunda bu yasağı Fatih koydu şekline büründü. Aslında tarih bize diyor ki, bu bir yasak değil, tamamen yanlış yorumlanmış bir diplomatik durum. Gelelim Anıtkabir'e. Anıtkabir 1953'te açıldı. Yani 1700 yıllık yasak söylemi buraya zaten uymaz. Papa 6. Paul, Papa 2. John Paul, Papa Benedict, Papa Francis hepsi Türkiye'ye geldi. Aynı dönemde hükümetler, diplomatik hassasiyetler ve program yoğunluğu yüzünden Anıtkabir ziyaret edilmedi. Ama bu bir yasak değildi. Sadece protokol tercihiydi. Fatih Sultan Mehmet'in duruşu aslında çok netti. Ortodoks halkı papalığa kaptırmak istemiyordu.
Papalığın siyasi nüfuzuna karşı dikkatliydi. Osmanlı'nın dini siyasi bağımsızlığını korumayı hedefliyordu. Yani onun meselesi, Papa buraya gelemez değil, Papa burada güç kazanamaz meselesiydi. Sonuç olarak Papa'nın İznik'e veya Anıtkabir'e girmesini yasaklayan 1700 yıllık bir karar yok. Fatih Sultan Mehmet böyle bir yasak koymadı. Gerçek mesele mekan değil, güç savaşıydı. Tarih bazen yanlış bilgilerle sislenir. Ama o sis aralandığında ortaya çıkan gerçek, efsanelerden çok daha anlamlı ve öğretici olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup, like atıp bana destek olabilirsiniz.